Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımız açılmıştır. Açıklamalarda linki var. Buyurunuz geliniz. Hem Telegram kanalımız hem de X sayfamız, yani bekliyoruz diyelim. Linkler aşağıda. Özellikle kriptolarla ilgilenen ve ilgilenmek isteyen yatırımcılar için de iyi bir haber var. Yine açıklamalar kısmına Bybit, M E X C ve BitGet, yani globaldeki üç en büyük borsanın linkini bıraktım. Oradan hesabınızı açtığınız zaman benim affiliate linkim olduğundan dolayı hesabınızda işlemlerinize çok daha düşük işlem ücreti alınıyor. Haliyle paranız cebinize kalmış oluyor. Kaçırmamakta fayda var. Aynı zamanda e, şu da çok önemli. Yani tabii ki çeşitli zamanlarda shorts videolarımızdan bakabilirsiniz hatta. Büyük etkinliklerle ciddi getiriler elde edebiliyorsunuz diyelim. Şöyle Sasa'dan bir başlayacak olursak burada ne var ne yok. SASA aslında önceki günlere göre tabii ki iyi bir fiyat artışıyla son fiyatlamayı gerçekleştirmiş oldu. Bundan dolayı gaza gelmemekte fayda var. Hep söylüyorum. Şu anda Sasa'nın önündeki önemli kırılım noktası üç lira pozisyonu. Çünkü üç lira noktasında bir destek direnç pozisyonu var. Bu pozisyonu kırmasıyla birlikte tabii ki yeniden yani daha pozitif bir süreç izleyebileceğini ifade etmemiz mümkün. Şunu unutmayalım. Maalesef ki üç lirayı da kırdığı zaman bir anda aman Allah'ım işte dolu dizgin bir hareket falan beklememek lazım. Böyle bir şey olduğu takdirde de devamında maalesef ki aha şunun gibi bir şey beklemek lazım. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz ortamda maalesef SASA polyester hisselerine e, rağbet düşük. Bunun da en temel sebebi SASA yatırımcısının genel olarak yorgun olması. Bunun aksine alım yapma noktasında e, genel bir teşviğin bulunmaması. Buradaki teşvik sadece tabii ki şu değil, işte e, şöyle yapacağız, böyle yapacağız muhabbeti değil. Onlar zaten yapılır. Fakat asıl önemli olan şey faizler yüksek. Yüksek faiz ortamında yatırımlar kısıtlı olur. Kısıtlı yatırımlarda da yatırımcı her varlığı tercih etmez. Onu anlatmaya çalışıyorum ve bu süreç devam etmeye devam etmeyi sürdürüyor. Yatırımcısı tabii ki neden dedik e, yıpranmış? Çünkü neticede iki bin yirmi ikiden beri düşen bir ortam var. Buradaki yani muhtemelen endeks tarihinin en büyük yükselişlerinden birini yaptıktan sonra hiç şüphesiz devam edeceği algısıyla e, bilinçsiz yatırım yapan bir sürü kişi oldu. E, bunlar eğri de olsa doğru da olsa e, neticede dediğim gibi yıpranmış bir kitleyi oluşturdu. O yüzden de satış yapan da ciddi bir kitle var yani or-, olası fiyat artışlarıyla diyelim. E, iş bu şekildeyken Dediğim gibi buradaki kırılım maalesef ki hani böyle aman Allah'ım denecek radikal işleri, e, devamında getirmeyecektir diye söyleyebiliriz. Tüpraş tarafı fakat Tüpraş tarafı geçtiğimiz aylardan bu yana iyi bir trend, e, çizerek bizlerin biliyorsunuz ki karşısına geldi. Zira Tüpraş'ın hem iyi bir bilanço bekleniyordu ve evet bu beklenen bilançoyu fazlasıyla verdi. Önümüzdeki çeyreklerde de yine marjdaki düzelme ve çeşitli sebeplerden dolayı yine Tüpraş'ın iyi bilançolar vermesi bekleniyor. Bundan kaynaklı olarak da yatırımcı fiyatlamaktan geri durmuyor. iki yüz iki yüz dört pozisyonlarının önemiyle alakalı hatırlarsanız konuşmuştuk. An itibariyle Tüpraş bu seviyelerinde kırılımını gerçekleştirdi ve iki yüz dört noktalarındaki o, e, direnç bölgesinin de patlatarak üzerine atarak destek almış oldu. Bundan sonraki yukarı hareketlerinde hani tabii ki endeks genelinde bir ekstrem bir şey olmazsa vesaire vesaire, bundan sonraki hareketlerinde, e, daha düzgün hareketler yapabileceğini ifade edebilmek mümkün. Başarılı bir kırılım oldu. Buradan belli bir çekilme yapsa bile devamındaki bu pozisyonun yeni yükseliş etabındaki kırılımı çok daha kolay olup daha düzgün bir fiyatlama, e, süreci geçirebileceğini anlıyoruz. Dediğim gibi oldukça iyi oldu. Bakalım bundan sonrası ne olacak? E, bekleyip göreceğiz. Ama Tüpraş'ta da durumlar açıkçası hiç fena değil diye ifade edelim. Hektaş'a şöyle dönecek olursak, Hektaş'ta da tabii pozitif bir hareket var. Hektaş da bu arada önemli bir kırılım noktası olan, yani ortalama üç otuz, üç otuz üç pozisyonları diyelim tam kaldığı, e, yine bir destek direnç pozisyondur. Aynı şekilde bu noktayı kırdıktan sonra, buradaki noktayı kırdıktan sonra maalesef ki tabiri caizse başı göğe ermeyecek. Keşke öyle olsa ama, e, bir anda şeyin kapıları böyle, e, nasıl desem, böyle roketin kapıları açılmış olmayacak. Nitekim devam eden etapta hareketli ortalamaları, e, da kırmasıyla anca biraz daha belini doğrultacaktır. Yani hareketli ortalamalar da maalesef ki bakın hep söylüyorum. Teknik olarak tabii ki aşması gereken noktalar var hissenin, hisselerin. Ancak genel olarak bir yatırımcı şeyi var. Yani burada da ciddi bir, e, nasıl desem yatırımcı yorgunluğu var. Aslında olay buradan geçiyor. Her ne kadar belli noktalar kırılsa da, teknik olarak belli seviyeler aşılsa da yatırımcının kafasındaki şu algının gitmesi gerekiyor. Ulan lanet olsun, tamam parayı çıkardım ben hemen kaç buradan diyen, e, yatırımcıdan ziyade biraz daha buradaki genel yatırımlara güvenen ve Hektaş'taki yani alım odaklı düşünen sonuçta yatırımcı kitlesinin oluşması gerekiyor. E bunun için ortamın tabii ki en neticede daha pozitif olması gerekiyor. E, bu da yine az önce de konuştuğumuz gibi e, daha düşük faiz vesaire gibi işte söylemlerle bunları e, ne yapabiliyoruz? Destekleyebiliyoruz. E, mevzular bu şekilde. Bakalım Türk Hava Yolları'na geçiş yapacak olursak. Türk Hava Yolları'nda evet güzel bir e, fiyat artışı söz konusu oldu. Sizlerin de görmüş olduğu üzere. E, tabii ki buradaki fiyat artışı da yine şey düşünmemek gerekiyor. İşte uçtu kaçtı falan. Her ne kadar en son böyle bir e, düşüş görmüş olsak da fiyatında Türk Hava Yolları'nın şurada bunun sebepleriyle ve genel durumuyla alakalı hatırlarsanız çok fazla zaten konuştuk. O yüzden burayı çok açmayacağım. Ama devamındaki pozitif hareketi de tabii ki bir o kadar iyi. Buradaki pozitif hareketinde her zaman söylüyorum, Türk Hava Yolları mesela bankacılık da böyledir. Evet, tabii ki düşer. Fakat düştükten sonra bir süre sonra yatırımcı bulmakta aşırı zorlanmaz. Yani içeride tekrardan her zaman bunların belli dönemlerde, her dönem dediğim daha doğrusu belli bir alıcısı oluyor. Öyle söyleyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.